Yani sonradan e, ey, eyvah diyeceğine başta eyvallah dememesi lazım. Sonunda eyvah diyeceğine şimdi eyvallah dememek lazım. Başka, insanların seviyelerine göre konuşur istikametli insan. Yani kabullenmeye, kabullenemeyeceğini demez. Kabullenemeyeceğini demez. Çünkü onu kabullenmesi için daha önce öncül bilgileri ve haletleri olduğuna dikkat eder. Yani öncül bilgileri vermeden bir şeyi neticesini söylemez ve yapmaz. Çünkü sence doğru olan şeyin altyapısı çok, malzemesi var. Hani dün demiştik değil mi derste? E, hayalini ve tasavvurlarımız, hayalimiz ve tasavvurlarımız çabuk çöküyorsa doğru bilgilerden çalıyoruz demektir. Bu bina düşünün, bina çabuk yıkıldı. Demek ki malzemeden çalmışlar. Hayalimiz çabuk çöküyorsa, düşüncelerimiz çabuk çöküyorsa doğru bilgilerden çalmışız demek.